Cilt bakım uzmanı Cemile Gülsüm.
Eee, bu işi tabii çok, ııı, severek, aşkla yapıyorum. Şimdi bu doku inceliyor. Es güneşten inceliyor, serbest radikal, egzoz dumanı, hava kirliliği, beslenme, ay sayabileceğimiz o kadar çok şey var ki.
Tabii birçok şey var.
Diyetisyenim, eee, bir bardak suyun içerisinde bir çay kaşığı İngiliz karbonu karıştırıp su içmiyorsak bizim kırk tane hastalık sebebidir. Bu da birincisi cilttir. Cildimizin yüzde on ikisi, yani yüz-, cildimizin yüzde on ikisi sudur. Kişiden kişiye o yüzden değişiyor. Mesela cildimiz karmadan kuruya, kurudan yağlıya bütün cilt tiplerini yaşayabilir. Gazeteden baktım, hadi limon formülü değil. Bu da bu. Mesela bak bu konuya da girmem lazım.
Düzgün yapayım derken <laughs> aslında yanlışı yapıyoruz.
Aynen. E, bölge bölge değişiklikler görüyoruz. Hani şu anda o yüzden diyemiyorum tamamen yağlı çok var gerçi. O yüzden çok akne problemi çok değişiyor. Bilinçli olursak biz kendimiz, ya bunu illa hani üniversite okumuş bir kişi için söylemiyorum ben. E, bilinç düzeyi çok önemli. E, sağlık problemidir de biz problem olmadan bize gelin diyoruz ki önleyelim.
<laughs> Aynen.
Yani şimdi dengeli, düzenli yaşarsak, e, cilt sağlığımız güzel olur.
Aynen.